Hepinize merhaba arkadaşlar, ben M T A. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda tekrardan köy incelemesi yapacağız. beş tane arkadaşımız köy kodunu atmış. Yani umarım atladığım kimse yoktur. Hani baktım iki, iki defa üç defa kontrol ettim ama başka göremedim. Eğer varsa da yorumlara yazsın hani beni atlamışsın diye, hemen onun da videosunu çekelim. Ee, şimdi ilk kardeşimize başlayalım. Muhammed diye bir arkadaşımız yazmış, adaşım. Hemen onun köyüyle başlayalım. sekiz U sıfır Y sıfır V G G iki. Umarım doğrudur. Aynen. R dokuz yüz doksan dokuz F O. Rafo diye yazmış sanırım. Köy binası on üç B hesap. İnşallah doğrudur yani. Baktığım şey. Türkiye klanında. Güzel isim. Ee, üç bin yüz otuz dört kupadasın. yüz doksan levelsin bu arada. Köy binası on üçe göre iyi bir kupa. Bir de hani kazanılan savaş yıldızlarına da bakınca bin iki yüz doksan bir, yani bin üç yüz desek yeridir. bin üç yüz de çok iyi. Uzun zamandır büyük ihtimalle hani oyun oynayan insanlardan bir tanesi, arkadaşlarımızdan bir tanesi. Şimdi laboratuvarına geçiyoruz. Laboratuvarı zaten gördüğünüz üzere maxlamış. Yani basılacak bir şey çok yoktur. Yani kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Hani bekleme sebebi, bakın daha köye girmeden söylüyorum şu an. Kesinlikle ya duvar basıyor. Duvarları bitmediyse de kahramanlarını bekliyor. Şimdi bakın göreceğiz zaten. Daha önce hiç bakmadım bu arada köylere. Kahramanların seviyeleri altmış iki, altmış iki, kırk, on beş. Zaten koruyucunun on seviyesi kalmış. kırk yok. on seviye mi? Aynen. Koruyucu elli oluyor on üç seviye köy binasında. Şampiyonun beş seviyesi kalmış. Kraliçenin sekiz, Barbar Kral'ın sekiz seviyesi kalmış. Büyüleri zaten yine max gördüğünüz üzere. Ee, kostümlerinde sadece Barbar Kral'a kostüm almış kardeşimiz. Güzel kostüm bu arada. Korsan kostümü güzel. Hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet. Bakın dediğim gibi zaten klasiktir. Hani yani gerçekten çok klasik. Bakın on dokuz seviye topu gidiyor. Bakayım topları varmış daha. Ha, pardon, özür diliyorum. Daha bir seviye okçu kuleleri var. Bir seviye büyücü kuleleri var. Bunlar full aynen. Hani zaten başka da bir şey yok. Yani şimdi köye baktığımda ben olsam ne yapardım? Hani kendim yapacağım şeyleri size söylemek istiyorum. Köy binasının yıldızı üç seviye bu arada. Kaya saçarlar full. X y'leri full mü? sekiz, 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 sekiz. Evet. Cehennemler yedi, yedi. Tamam. Şimdi Muhammed.
Benden tavsiye alacak olursam mesela bu köy benim olsaydı, hani benim ikinci köyüm olsaydı atıyorum. Şimdi ben hiçbir zaman bakın duvarları fulllemeyin arkadaşlar. Artık duvarın çok bir önemi yok. Tamam mı? Zaten herkes hava saldırısı yapıyor. Bakın siz de hava saldırısı yapıyorsunuz zaten. Elektro, işte ne bileyim normal ejder, ejder ejder binicisi, balon saldırıları bunlar var. İlerleyen seviyelerde mesela köy binası on beşte miydi? Hani on beşten açılıyor. on beşte orman binicisi açılıyor. Orman binicisi saldırısı yapılıyor karadan. Hani kimse duvarlara artık takılmıyor yani, anladınız mı? Duvarları bir ilk önce kafanızdan bir silin. İkinci olarak şimdi senin köy binası on dörde geçmeni istiyorum. Neden diye soracak olursan bakın en önemli şey zaten köy binası on dörde geçince yeni bir kahraman açılmıyor değil mi? Bu seviyeler hani kahraman salonunu yükseltmezsiniz arkadaşlar. Kahraman salonuna ganimet harcamazsınız. Bu böyle dursun. Siz yine köy binası on üçün kahramanların seviyesini fullleyin. Tamam mı? Yine kahraman basın. Basmayın demiyorum. Ama köy binası on dörde geçin ki hayvanlarınız açılsın. Bu hayvanlara seviye verin. Bakın gerçekten bu hayvanlar oyunun kaderini değiştiriyor yani. Köy binası on dörtte açılıyor. Onar seviye yükseltebiliyorsunuz dört tane hayvanı. Hani bunları da aradan çıkartmış olursunuz. Bakın on dörde geçtikten sonra yeni savunmaları almayın. Yani yeni, zaten savunma dediğimde yirmi beş tane duvar geliyor. Bir de tuzaklar geliyor. Yani alsanız da almasanız da bir şey değişmiyor. Ama şöyle bir şey oluyor. Şimdi laboratuvarınıza bir seviye verebiliyorsunuz. Ejderiniz dokuz seviye olabiliyor. İşte balonunuz on seviye olabiliyor. Hani onun gibi düşünün. Ejderiniz dokuz seviye olacak. Elektronunuz beş seviye olacak. Hani saldırılarınız daha kolay olacak. Hani karşınıza da yine on üç on dört rakipler gelecek. Ki hani bence sen de kesinlikle on dörde geçmek, geçmeyi hak eden insanlardan birisin. Baksana havanlarını bitirmişsin yani ilk önce. Hani zaten topun mesela on dokuz on dokuz var. on dokuz var. on sekiz. Ya ok onları mesela köy binası on dörde geçtikten sonra mesela şunları basarsın. Okçu kulelerini, büyücü kulelerini bas. Yine sıkıntı yok. Ama o sıra zarfında hani işte kahramanları yine sen yükselt ama on dörde geçip hayvan barınağını al ve hayvanlarını yükseltmeye başla diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum sana. Laboratuvarında o sırada, e, kullandığın askerleri aradan çıkartırsın. Umarım yorumumu beğenirsin. Hani tabii uygulayıp uygulamamak sana kalmış. Şimdi Muhammed kardeşimizi hallettik. Teşekkür ederim bu arada yorumu için. İkinci kardeşimiz Bilgi Dünyası diye bir arkadaşımız yazmış. Ee, hemen onun da köyüne bakalım. C R sekiz V. Umarım doğru yazmıştır. Fatih. Köy binası on yedi bir arkadaşımız. Hani inşallah hani kodları karıştırmıyorumdur. Doğrudur. Siz de hani görürseniz hani evet benim falan. Osmanlı Empire, Osmanlı İmparatorluğu klanında lider konumunda arkadaşımız. Hemen bakalım klanına. Klanında büyük ihtimalle çoğu kendi hesabı olabilir ya da arkadaşlarıyla kurulmuş bir hesap olabilir. Şimdi ziyaret edelim Fatih'in köy binasını. Köy binası on yedi bir hesap. Hani benimle aynı seviyede bir hesap. beş bin yüz kırk yedi kupadasın. Oo.
Bayağı bir kupadasın. Bence kupanı düşmen lazım. Neden diye soracak olursan çünkü daha yükseltmen gereken çok şey var Fatih. Yani bana kalırsa hani ben kendimden yola çıkarak mesela ben de şu an efsaneye çıkmıyorum. Bakın hani köy binam neredeyse fullenecek ama efsaneye çıkmıyorum. Şimdi senin kaya saçarların full. X ayların hepsi full mü? Bir tanesi full. Diğerinin daha iki seviyesi var. Bunun iki seviyesi var. Bir tane diğerinin nerede? Ben niye göremiyorum X ayının diğerini? Almadım deme bana. bir, iki, üç. Gözümün önünde mi acaba? Ha, şuradaymış, tamam. X ayı daha bunun da iki seviyesi var. Yani kesinlikle düşmen lazım bu arada. Yani duvarlar için demiyorum asla ama şu çoklu okçu kuleleri, işte seken toplar, X ayları, cehennem kuleleri, işte ne bileyim zar surt, yani cehennem kulelerinin bak bunun bir seviyesi var, bunun bir seviyesi var, bunun iki seviyesi var. Klan kalesinin son seviyeye basmışsın. Daha hani bunların üçer seviyesi var hava savunmalarının. Hatta bunun dört seviyesi var. Hani bence kesinlikle kupa düşüp hani günlük saldırılarını arttırabilirsin. Günlük saldırılarla ganimetlerini arttırıp hani kupa düş dediğimde dört bin sekiz yüz lira, dört bin dokuz yüz lira düş. Titan bire düş yani. Hani o, o civarlarda takıl. Ee, köyündeki eksik kalan savunmaları bence fulle. Bakın mesela havanı evet, bir seviyesi kalmış havanın. Ama hani garip bir köy. Hani yükseltmelerin hepsini yapmışsın ama mesela atıyorum her şeyden neredeyse birer tane full var mesela. Kaya Saçar'dan, X ayından, işte e, Monolit mesela full. Güzel bu hani ağır savunmalar full olması güzel. Ben şeyine bakmadım bu arada. iki yüz seviye bir hesap, beş yüz seksen iki kazanılan savaş yıldızı var. Şimdi beş yüz seksen iki kazanılan savaş yıldızı demek köy binası on yedide erken basılmış bir köy binasıdır. Yani köy binası on yedi şu an olan bir arkadaşın bin beş yüzden aşağı yıldızı olmaması lazım bence. Yani bu tamamen benim fikrim bu arada. Hani savaşların hani katılıyorsundur tabii ki de ama erken bastığın için bu kadar geride kalmıştır. Olabilir ama hani klan savaşlarına katıl. Yani atıyorum aktif bir klan bul. Tamam burada lider olabilirsin, arkadaşların olabilir ama hani bu klanda gelişemezsin bir tık daha. Hani bizim gibi bir klan bul. Köy binası on yedi olan, on altı olan, hani düzenli savaş yapan bir klan bul ki hani kendini geliştirebilir ve beş bin yüz kırk yedi kupa gerçekten çok yüksek bir kupa senin seviyen için. Hani bence hiç gerek yok. Hiç ama hiç gerek yok. Gelip bu büyücü kulelerini aradan çıkartırsın, cehennemleri aradan çıkartırsın, anladın mı? Hani tamamen senin bileceğin iş ama bence kesinlikle düşmen lazım. Köy, köyün güzel bu arada. Hani çok iş yok ama az da iş yok. Biraz uğraşsan iki aya biter bu köy diye tahmin ediyorum. iki, hadi bilemedin üç aya neredeyse full'e yakın olursun duvarlar hariç. Bence güzel bir köyün var. Kesinlikle kupa düşüp yeni bir klan bul kendine.
Ki e, klan savaşlarında bir tecrüben olsun. Bakın mesela ben köy binası on yedi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, kazanılan savaş yıldızım var ve bu hani oyunu çok bırakmama rağmen, hani ben çok ciddi oyunu bıraktım. Hani bir yıl ara vermişliğim var, sekiz ay ara vermişliğim var falan filan, öyle şeyler var yani. Hani benim köyüm daha böyle bu seviyede yani. Az kaldı ama ben daha hani efsaneye çıkıp kupa kasamıyorum maalesef. Neyse, çok uzatmadan, videoda çok uzun olmadan üçüncü köyümüze geçelim. Emirhan'ın köyü. Bu arada Bilgi Dünyası yorumun için teşekkür ederim tekrardan. Emirhan kardeşimizin köyü Q iki V sekiz V Q dokuz Q C. Paşa ismiymiş. Umarım doğrudur. Titan iki ligindesin. Köy binası on bir ile. Maşallah. Hani inşallah cevher kasmak için oralardasındır. Yoksa hiçbir mantığı yok bu arada. Hani efsaneye çıkmaya uğraşıyorsan kesinlikle tavsiye etmem. Köy bulamıyorsundur mesela kendinde, zaten biliyorsundur. Ganimet bulamıyorsundur. Hemen şimdi o yorumu sonra yaparız. dört bin beş yüz yirmi kupadasın. Ee, Su on beş team'desin. Anladığım kadarıyla daha yeni girmişsin. Ee, iki yüz yirmi sekiz savaş yıldızın var. Köy binası on bire göre idare eder. Hani ne çok az ne çok fazla. Orta derecede güzel. Hani oynuyorsun demek ki oyunu. Laboratuvarına baktığımda ufak tefek eksikliklerim vardır büyük ihtimalle. İşte binicindir, madencindir. Belki hani seviye alıyorlar mı hatırlamıyorum bu seviyelerde. Çünkü çok oldu bu seviyelere geçeli. Ama hani alıyorlarsa onları basmanı tavsiye ederim. Köy binası on birde binici madenci saldırısı muhteşem. Kraliçe yürütmeli. Kraliçenin yedi seviyesi, kralın yedi seviyesi, koruyucunun da on seviyesi kalmış. Güzel bu arada. Kralda yargı kostümü var. Kraliçede bu sezonki yok, bir önceki sezonki şey var. E, kostüm var. Güzel. Hemen girelim köyüne. Ziyaret edelim bir bakalım. Duvarların bitmiş. Evet. Şimdi size bir köy daha göstereceğim böyle benim kuzenimin yan köyü. Reco hesabının yan köyü. Şimdi duvarların bitmiş. Köy binası on bir zaten çok hızlı fırlanıyor bu arada. E, okçu kulelerinin bir seviyesi var. Topların bir seviyesi var. İksirleri bitmiş. Kartal topu zaten bitmiş. Büyücü kulelerinin bir tanesi kalmış. Yani üç tanesi bitip bir tanesi zaten inşaatta. Cehennemler bitmiş. Hani senin de yavaş yavaş artık on ikiye geçme zamanı gelmiş kardeşim. Şimdi on iki, bakın tekrar ediyorum. Köy binasını yükseltmekten asla ama asla korkmayın. İşte köyde ne var ne yok tuzakları dahil fullleyeceğim deyip geçmeyin. Onlar eskide kaldı. Şimdi artık ganimet kasmak kolay. Duvar basmak kolay, tamam mı? Mesela bak şimdi senin duvarların Allah bilir ne zaman bitti.
Hani duvarların bitti mesela, iksir depoların ağzına kadar tıklım tıklım dolu, kullanamıyorsun iksirini. Hani iksirini kullanacağın tek yer ya koruyucu yükselteceksin ya da depo şey e, laboratuvarı yükselteceksin. Hani şimdi mesela atıyorum zaten az bir seviyelerin kalmış. Köy binası on ikiye geç. Yeni hiç yeni gelen hiçbir şeyi alma. Tamam bak, hiçbir şeyi alma ama. En ufak bir şey. Bir tane bombayı bile alma, tamam mı? Şey kahraman salonunu da basmıyorsun. Şimdi köy binası on birin mesela bunların bir seviyesi kaldı ya. Yine bunlara bas kardeşim. Sıkıntı yok. Bunları yine köy binası on bire göre fulle. Köy binası on iken ama. Ondan sonra iksirin var ya. İksirinde de duvarlarını basarsın ya. on üç seviyeye basarsın. Hani büyük bir zaman kaybı büyük bir zaman kaybı yaşıyorsun şu an. Hani köy binası on ikiye geçtiğin anda çok rahatlayacaksın. En azından hani iksirinin nereye gideceği belli. İşte altının ne, ne yapacağın zaten belli. Hani anladın mı? Kahraman salonunu basmayınca zaten bu kral kraliçen yine elli elli olacak, maksimum yapabileceksin. O yaptıktan sonra basarsın istiyorsan köy binası on iki geçişini ondan sonra yaparsın. Ama artık köy binası on ikiye geç kardeşim. Köy binası on birde takıla takıla hani oyundan soğursun gerçekten. Mesela hani köy binası on ikiye geçtikten sonra laboratuvarını basıp hani anladın mı? Askerlerini bir seviye daha verebilirsin. Bence senin için daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Yorumun için teşekkür ederim bu arada. Hepinizin köyüne tekrardan hani böyle ilerleyen zamanlarda ama şey haberiniz olmadan tekrardan bakacağım, hani bir gelişme olmuş mu, ne yapmışlar, hala aynı seviyelerde mi diye, hala hepsinin notları var. Bakalım göreceğiz. Şimdi dördüncü kardeşimiz Joseph diye biri yazmış. Joseph'in köyüne bakalım. dokuz G dokuz P Q Q P R Q. Evet. Weber isimli bir şey hesap. Dead Warrior, Ölü Savaşçı olması lazım. Ee, Ölü Savaşçı klanında üç bin dört yüz doksan dört kupada köy binası on üç. Çok güzel bir kupadasın. Tebrik ederim. beş yüz elli altı kazanılan savaş yıldızı var. Güzel. Yani idare eder. Yani olması gerektiği gibi diyelim. Ee, köy binası on üçün askerleri full diye görüyorum. Kara kahramanlarına bakıyorum. Hani gözüm hemen oraya ilişiyor. Onlar da full'e yakın. Yani neredeyse fulllemiş. Kesinlikle sen de duvara ya da kahramanlarını bekliyorsun. Zaten köyün görünüşünden belli. Hemen ziyaret ediyorum bak. Aa, pardon, kostümlerine bakmadım. Kostümün var mı? Kostümün hiç yok. Ha, şey varmış, şampiyonum. Bu iki altın bileti almışsın. Çok güzel. Bakın duvar basıyor mesela arkadaşımız. Bir de kahramanlarını basıyor. Bunlar iksirleri daha full değil. Kaya saçarlar birer seviye. Bunlara birer seviye veriyor. Güzel. Köy binasını evet beş yıldız yap. beş yıldızda bir takılı kalsın. Ee, toplarının iki seviyesi, okçu kulelerin iki seviyesi. Şurada bir topun üç seviye olduğunu görüyorum.
Büyücü kulelerinin de iki seviyesi var. Yani köy binası on iki gibi bir hesap. on iki buçuk, on üç arası. Ama kahramanların gerçekten mükemmel yani. Bu arada hani e, sana mesela şu an köy binası on dörde geç demem. Neden demem? Hani kahramanların fullenirse sadece hani köy binası on dörde geç derim. Mesela kraliçen bir seviyesi kalmış. Hatta onu da basmışsındır diye tahmin ediyorum. Büyük koruyucu kırk yedi yapıyorsun. Kraliçeyi basmışsın. Son seviyeye yollamışsın. Hani atıyorum mesela Barbar Kral, yani kahramanların fullenmiş nasıl olsa. Kahramanların fullendiği için sadece kahramanlar için on dörde geçebilirsin diyeceğim ama mantıksız olacak. Çünkü bu sefer çok fazla geliştirmen gereken şey olacak. Yani tekrar kahraman basacaksın. İnşaatçın hiç boş olmayacak. O yüzden kahramanlarını bitirdikten sonra zaten kraliçe bitecek, bir inşaatçı boşa çıkacak ya. Şu iksirlerinden başla. Ağır savunmalardan başla. Bunlar iki seviye vereceksin çünkü. İşte kaya saçarı bas. Cehennem kulelerinin bir seviyesi var mesela. Bunları bas. Bunlara geç yani, tamam mı? Ondan sonra ağır savunmalar bittikten sonra cehennemdir, X-ray'dir, kaya saçardır falan. Ondan sonra hava savunmalarına geç. Hava savunmalarını bitir. Ondan sonra büyücü kulelerine geç. Büyücü kulelerini bitir. Sonra hani okçu kulelerine geç. Hani inşaatçıların boş olduğu takdirde. O sürede zarfında zaten e, duvarlarını da fullemiş olursun. Senin köyün güzel. Özellikle hani saldırı tarafı çok güçlü. Çok şaşırdım yani. İlk defa böyle bir köy gördüm. Normalde işte köy binası full olur. Hani kahramanları basarlar ama sen de ilk defa böyle bir şey gördüm. Kahramanların full. Hani köy binası bir tık geride kalmış ama onu da tamamlarsın. Zaten bunlar bir iki gün, hani bu arada bahsettiğim hani çok gün istemiyor arkadaşlar bunlar. Hele altın biletle çok çok düşük. Bir gün, bir buçuk gün en fazla. Hani o yüzden hani basıp bırakırsınız. beş tane inşaatçıyı bassanız en fazla iki gün sonra boş oluyor. Hani anladınız mı? on günde hani neredeyse bunların neredeyse hepsi bitmiş olur. O yüzden sıkıntı yok. Hani senin de maksimum on dörde geçmen, maksimum diyorum bak, maksimum diyorum, bu sezon bitmeden geçmen lazım. Hani o elli milyon altın gelecek ya, şey otuz milyon altın gelecek ya. Orada işte geçebilirsin bence. Yeni sezona yani on dördüncü seviye köy binasıyla geçebilirsin bence. Bu arada köyün çok güzel, tebrik ederim. Şimdi diğer kardeşimize de bakalım. Jo- Joseph'e de teşekkür ederiz Weber kardeşimize yorumu için. Ee, Sefa kardeşimiz yazmış bir de. Sefa'yı da bugün hani tam video çekmeden önce gördüm. Hemen notumu aldım. İyi yetiştin Sefa bu arada. P L U. Doğru mu yazdım? Ben mi yanlış yazdım? Y U Y L Y U Y L V.
L P L U. Bu nasıl kod ya? <laughs> mister Karahanlı. Ben mister diye okudum. M Karahanlı da. Kurtlar Vadisi aşığı bir abimiz herhalde. Sefer kardeşimiz. Yine köy binası on üç. Bu arada hani çok köy binası on üç var. Şaşırdım bu arada. Bir tane e, ilk incelemede bir tane, bu videoda da bir tane, toplam iki tane köy binası on yedi gördük. Diğerleri on üç falandı çoğunlukla. Güzel. Hani gelişmeniz güzel. Oyunu hala takip etmeniz güzel. iki bin dokuz yüz yetmiş dört kupadasın. Olman gereken kupalar burası. üç bin, iki bin sekiz yüz, üç bin üç yüz arası falan sizin tam kupalarınız. Hani ganimetin tam çıktığı kupalar. Ee, kazanılan savaş yıldızı iki yüz yirmi yedi. Mesela sen de düşük. Hani belki oyunu e, sen de benim gibi bırakmışsındır ya da atıyorum daha yeni başlamışsındır. Erken bir geçiş yapmışsındır. Olabilir. Hani bu ama bir tık daha kötüye yakın. Hani kötü dediğimde hani yanlış anlamayın. Hani sizi asla yadırgamıyorum. Hani sadece olması gereken savaş yıldızından bir tık daha düşük bence. Ama güzel, yine idare eder. Dark Angel klanındasın. Ee, şimdi laboratuvarına bakıyorum. Laboratuvarına baktığımda Ejder'in bir seviyesi var gibi. Evet, Ejder'e bir seviye ver. Elektron'un bir seviyesi var. Ben buradan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Balonun bir seviyesi olması lazım. Şimdi Ej, çünkü neden? Ejder, Ejder birincisi, işte sizde Ejder birincisi daha açık değil de. Ejder, Ejder birincisi açılıyor muydu ya? Evet açılıyordu ya. Ejder birincisi de aç bu arada. Ejder birincisi on üçte açılıyor. Açılıyor evet. Ejder birincisi açılıyor. on dörtte Titan açılıyor. on beşte evet. Doğru. Kesinlikle Ejder birincisini aç. Ejder Ejder birincisi saldırısı yapabilirsin. Yanına biraz balon alarak. İşte sadece elektro saldırısı yapabilirsin. Sadece ejder saldırısı yapabilirsin. Hani bunlar çok fazla. Şu an metada el, ejder var. YouTube kanalları, hani benim de kanalımda izleyerek hani ejder saldırısı nasıl, hani taktiği nedir, nasıl temizlik yapılır falan, onları izleyerek sen de saldırılarını yapabilirsin. Bence havaya önem verin. Tabii kara saldırınızda mesela binici madenci full olsun. Hani seviyenize göre binici madenciniz full olsun. Güzel bir şeyim var, laboratuvarım var. Güzel, hani çok bir işin kalmamış. Herkesin kahramanları da maşallah altmış beş seviye, on seviyesi kalmış kahraman kraliçenin. on bir seviye kral var. Ee, on bir seviyede koruyucu var. Maşallah bitirmişsin yani. Laboratuvar zaten büyüler full. Kostümlere bakıyorum. Kostümün yok. Kraliyet şampiyonun yok. Daha yeni fark ettim. on üç seviyede kraliyet şampiyonu daha yeni mi geçtin acaba? on üçe.
Daha yeni geçmiş ya. Aa, özür diliyorum ya Sefa. Daha on ikiden on üçe daha yeni geçmiş arkadaşımız. Çok özür diliyorum. Ben de hani on üç seviye köy binası falan sanıyorum. Hani yıldızın da bu arada hani kötü değilmiş. Hani özür diliyorum. Direkt, direkt kahraman salonunu basıyorsun aynen o şekil. Direkt şampiyonunu alıp bütün karakterinde şampiyonu minimum on seviye yapıyorsun kardeşim bir kere. Minimum on seviye. Çünkü bir iş yapsın. Umarım hepiniz, hepiniz etkinlikten ele-, elektro çizmeyi almışsınızdır ki takabilirsiniz. Çok faydası var. Muhteşem faydası var. Ee, şimdi bakalım bakalım ağır savunmalardan başlamışsın. Güzel kaya saçarları dikmişsin. Bir tane cehennem kulesini yedi seviyeye göndermişsin. Bir tane kahraman salonun dört. Bir de ne inşaatta laboratuvar olsun diyecektim. Yok, laboratuvar değil. Laboratuvar galiba basmışsın zaten. Başka ne inşaatta ben mi göremiyorum acaba? Bu arada arkadaşlar bakın on üçe geçince yanlış hatırlamıyorsam ordu kamplarınızı basabiliyorsunuz. Şu ağır savunma kaya saçarların bittikten sonra kesinlikle hemen hemen ama hemen çok acil bir şekilde ordu kamplarını bas, üç yüze çıkart. üç yüz olsun bunlar. Şimdi senin bir tane inşaatçın boşta mı yoksa dört inşaatçın yoktur herhalde diye tahmin ediyorum. İnşaatçı kulübelerin nerede? Ben bir onlara bir bakayım diyeceğim ama biri burada, biri burada. iki. Allah Allah, ben mi kör oldum ya? üç. Ben dört tane çalışan inşaatçı görüyorum. beşinci inşaatçı nerede? beşinci inşaatçı da Barbar Kral basıyormuş. Şimdi kahraman basmayı kesinlikle bir bırakıyorsun, tamam mı? Kahramanların güzel seviyelerde bırakıyorsun. Şampiyon hariç. Şampiyon aldıktan sonra tabii onu yükselt. Onun dışında bak şimdi. Kral kraliçeyi bırak. Bir köşede dursun onlar, tamam mı? Çok güzel seviyelerdiler. Koruyucuyu bırak. Bir köşede bırak. Ka-, direkt ordu kamplarını basıyorsun. İlk işin ordu kamplarını basmak, tamam mı? Başka hiçbir şeye basma. Ne cehennem kulesi ne başka bir şey. Direkt ordu kamplarını yükselt. Klan kaleni yükselt. Bakayım yükseltmiş misin? Bu da yükselmiş seviyesi galiba. on oluyor muydu hatırlamıyorum da. Klan kaleni basmadıysan klan kaleni yükseltiyorsun. Ya da o da beklesin. dört tane inşaatçınla ordu kampı, bir tanesiyle de şampiyonu yükseltirsin. Tamam mı? Ordu kampları bittikten sonra yine kahraman basmıyorsun. Gidiyorsun ağır savunmalarını aradan çıkartıyorsun. İşte kaya saçarları iki seviye, işte cehennem kuleleri bir seviye. Bu X yerleri iki seviye istiyor diye biliyorum. sekiz oluyor sizde. Hani on üçte sekiz oluyor. Şimdi X yerlerini basman lazım. Kartal topunu bunu mesela bitirmişsin. Kitabın falan vardı büyük ihtimalle. Kitabı basıp bitirmişsin. dört seviye son seviye diye biliyorum çünkü. Aynen dört seviye son seviye. Hani ondan sonra da artık okçu kulelerine mi geçersin, toplara mı geçersin, neye geçersin geçersin. Ama ilk önce Kahraman yatırmayı bırakıyorsun şampiyon hariç. İlk işin ordu kamplarını basmak, üç yüze çıkartmak kapasiteni. Ondan sonra da hani şampiyonu basarak bir tane inşaat için şampiyonda geri kalan dört inşaat için de ağır savunmalarda. İşte iki tane kaya saçar, iki tane cehennem mesela. İşte ya da iki tane X'yi, iki tane cehennem. iki, dört tane X'yi aynı anda mesela atıyorum. Çünkü X L'lerin iki seviyesi var. İşte iki X, iki X'yi iki kaya saçar. Anladın mı? Ağır savunmalar aradan çıktıktan sonra bana kalırsa ilk önceki yükseltmeniz gereken şey hava savunması. Hava savunmalarından sonra artık hani yüksek ganimet isteyen bir büyücü kuleleri kalıyor ama o da size kalmış bir şey. Yani topları, okçu kulelerini de basabilirsin. Ama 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 ordu kampları basılıyorsa ordu kampı basın arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Çok güzel bir köyüm var. Tebrik ederim. İyi bir geçiş olmuş. on üçe iyi yeni geçmişsin. Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılının devamını dilerim. Ordu kamplarını unutma. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün beş tane köy inceledim. Yani umarım çok uzun bir video, çok sıkıcı bir video olmamıştır. Herkesin kendi köyüyle alakalı bir şeyler söylemeye çalıştım. Eğer yanlış bir şey söylediysem özür dilerim şimdiden. Kusura bakmayın. Ee, beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu baktığım köylere bu arada daha önce de baktım. Yine beş tane köy vardı. Bu videoda da beş tane köy baktık. Bunlara ilerleyen zamanlarda böyle aniden mesela açacağım mesela işte Sefa'nın köyünü yeni on üçe geçmişti. Ben buraya hepsini not alıyorum. Yeni on üçe geçmişti. Bakalım şimdi ne durumda? Hala oyunu oynuyor mu? İşte hani bizim söylediklerimiz bir şey yaramış mı? İşte atıyorum Emirhan'ın köyüne gireceğiz, ona bakacağız. Joseph'inkine gireceğiz, bakacağız. Bilgi dünyasına gireceğiz, bakacağız. İşte bir önceki videodan Batu Dikme vardı mesela. Batu'nun köyüne bakıp çıkacağız. İşte Sefa vardı, bir adaşım varmış Sefa bu arada. Sefa vardı, geri kalmış bir köy demişti hatta. Ee, onun köyüne bakıp çıkacağız. Bu arada bunların ikisi aynı değil değil mi? Aynen. Bir an korktum çünkü ikisi aynı köy diye de. İki Sefa vardı. Yani mesela bunların köyüne bakıp çıkacağız. Hani böyle şeyler de olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda hani kendi köyünüzle alakalı doğru mu değil mi? Hani onları da söylerseniz çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. İyi günler.